Bak International T V bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar yeni premium sandık ve özel sandık. Bildiğiniz üzere yeni özel sandık gelecek. Bunların incelemesini yapacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız mevcut. Burada hem U C etkinlikleri hem videolarımız hem de güncellemeleri en erken şekilde buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamanın hemen en üst kısmında bazıları abi link yok falan diyor ama linki görebilirsiniz. Orada zaten yazıyor WhatsApp International T V kanal linki diye arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra hemen şöyle bir dünkü videolarımıza bakalım. Hemen biliyorsunuz yeni bir özellik geliyor oyuna. Bedava böyle silahları kullanabileceğiniz ekstradan yeni. Hem araba desenleri olsun. Bütün her şeyi envanter bedava oluyor. Ayrıca Mythic Force'la alakalı, yeni Niha ile alakalı bütün her şey, yeni bonus pasla alakalı, yeni özellikle alakalı. Bunlardan merak ettiğiniz videolarda varsa bunları da izleyip hem yorum yapıp hem de beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra hemen geçelim. İlk başta premium sandıkla alakalı bildiğiniz üzere arkadaşlar premium sandığa geldiğinizde son bir günü yazıyor artık. Yani M yirmi dördü almak isteyenler alsın, almak istemeyenler de artık sandıklarını biriktirmeye devam etsin arkadaşlar. Dur benim şurada kaç tane sandığım varmış. Gelmişken iki tane hızlıca basayım. <laughs> Neyse. Bunu da çıkardık. Şimdi tabii premium sandıkta genel itibariyle şu an en büyük beklenti iki silah üzerine. Bir tanesi bildiğiniz üzere ağırlık sanki bunun yani M dört tarafında gibi geldi bana. Çoğu kişi M dört gelse İmparator ihtişamı M dört herkesin beklediği. Herkes diyor bunun gelmesini isteriz. Ama bir tarafta o değildi abi, şu gelsin diyorlar. Nerede o? İkisi de güzel silah yalnız. A V M diyen arkadaşlarımız da var. Siz hangisini diyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Daha biliyorsunuz bu tam netlik kazanmadı. Yeni premium sandık beta geldi biliyorsunuz. Bu hafta bir daha gelecek üçüncü güncelleme. Yani her an net bir şey oluşabilir. Ama ağırlık bunlar üzerinden gidiyor arkadaşlar. Yine yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Şimdi premium sandık kısmındaki olaylarımız bu şekildeydi. Gelelim özel sandığa. Tabii özel sandıkta arkadaşlar yine eski şeyler gelecek. Yine eski silah desenlerinden olanlar da var. Şöyle bir incelememizi yapalım arkadaşlar. Tabii bu on dört Şubat'tır bilmem nedir, sevgililer günü olduğu için yine bu set, bu set her sene geliyor herhalde, öyle bir şey değil mi arkadaşlar? Bu kırmızılı set.
Setin bir tanesi bu gördüğünüz kırmızı setin yanında böyle bir setimiz de var. Bunlar destansı bu arada. Panda. Bunun neyi pandaymış ya? Panda seti. Böyle bir panda seti. Şöyle döndürebiliyoruz mu seti? Önden bu şekilde. Enteresan. <clears throat> Bu destansı değil. Böyle bir setimiz var. Diğer premium sandıkta arkadaşlar bu özel sandıktan sonra. Yani şimdi bu Şubat'ın ortasında bu geliyor. Mart'ın ortasında da arkadaşlar diğer premium gelecek. Vay, bunu normalde bir ara Mythic'te beklediğimiz setlerdendi. Özel sandıkta var şimdi. Güzel ya. Bunun farklı bir formatı var biliyorsunuzdur. <laughs> Hileci seti. Yani buna az benzeyen bir set var. Görmüşsünüzdür illaki. Çoğu hileci onu kullanıyor. Abi erkekle yani kız karakter arasında ne kadar fark var ya. Kırmızı set. Şöyle bir kask geliyor. Panda kaskı. İkinci seviyesi. Üçüncü seviyesi. Bir diye. Bu ne kaskı lan böyle? Sarı. Bal şeyi gibi. İkincisi. İkinci seviyesi. Üçüncü seviyede şöyle bir bakarsak. Üçüncü seviyede bu şekilde bir kask. Şeker kaskı falan diye mi geçiyor acaba adı? Ne diye geçiyor? Şöyle bir çantamız var. Setler, başka setler de var. Onlara da bakacağız. Ayrıca yine silah desenleri de var. Şöyle bir setimiz var. Önümüzdeki özel sandıkta yani bir değişiklik olmazsa bunların gelmesi bekleniyor. Bir diğer setimiz. Şekerli set. Yine on dört Şubat'a özel. Şubat'a özel setler. Kırmızılı setler.
Bir diğer set. Aa, bu şey güzelmiş lan, G otuz altı C. İlk defa görüyorum bunu. Bu neyde geldi daha önce? Hangi sandıkta geldi? S K S var şu şekilde pembeli. Bir A K'de olması gerekiyor diye biliyorum. Şöyle yeşilli bir A K'miz var. Bunlar yükseltilebilir değil, normal silah desenleri. Yani S K S, G otuz altı C, A K gözüküyor şimdilik olan silah desenleri. Evet gençler, genel manada şimdi yani bir gün sonra, yani yarın büyük ihtimalle premium yarın değil de yarından sonra gelecek. Biliyorsunuz burada bir gün yazdıktan sonra da saat geriye gelmeye başlıyor. Yani ayın bugün on altısı, on yedisi, on sekizi değil mi? on sekizi olmuş oluyor. on sekizi ihtimal, evet, özel sandığın gelmesi. Özel sandık içeriği bu şekilde gözüküyor. Premium sandıkla alakalı dediğim gibi hala netleşen bir şey yok ama beklentiler var. Beklediğimiz silah desenleri var. Hani belki e, Godzilla A V M bir ihtimal olabilir. Çünkü onunla alakalı bir şeylerin gelmesi bekleniyor. İşte M dörtte moda özel olabilir diye bekliyoruz. Bakacağız artık gençler. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.